Sevgili yeğenim Vera, nice mutlu senelere. Her şey gönlünce olsun. Vatanına, milletine, bayrağına bağlı güzel bir evlat olduğundan eminim. Allah senin de aynı şekilde aynı hassasiyete sahip evlatlar yetiştirmeni sana nasip etsin. Seni çok seviyoruz. Allah'a emanet ol güzel yeğenim.
Veracığım merhabalar. Babanın çok iyi arkadaşıyım. Emniyeti poliste sevdiğini duydum. Dedim ki hadi sana bir doğum günü mesajı yollayayım. 7 yaşına mı girdin, 8 yaşına mı bilmiyorum ama herhalde o yaşlara girdin. Sana nice güzel seneler, nice güzel mutlu yıllar, başarılı okul dönemleri diliyorum. Yeni yaşını kutluyorum ve seni çok öpüyorum. Nice mutlu senelere.
Veracığım, doğum günün kutlu olsun. Mutlu, sağlıklı ol.
Merhaba Vera. Benim maskemden tanıyamayabilirsin. Ben Elif ablan. Sana nice mutlu seneler, musmutlu parklarda koşturabileceğin, rahatça nefes alabileceğin günler diliyorum.
Veracığım nice mutlu yaşlara, çok güzel bir ömrün olsun. Bilgehan abiyle güzel bir ömrünüz olsun. Güzel güzel yaşayın inşallah.
Veracığım doğum günün kutlu olsun kuzum benim. Nice nice sağlıklı yılların olsun inşallah. Allah uzun uzun ömürler versin annenle, babanla, sevdiklerinle. Mutlu mutlu yıllar canım. Öpüyorum seni.
İyi ki doğdun Vera. Seni çok seviyoruz.
Veracığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı yılların olsun. Öptüm seni kocaman.
Fotoğraf çekelim, tamam mı? Poz ver. Saçını bozmadan poz ver. Elin saçıma doğru gidiyor. Bozma saçımı. Hadi aa, bozma.
Güzel kalpli hocamızın güzel kızı Vera. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni seviyoruz.
Vera, Vera, doğum günün, Vera, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Veracığım 8. yaş günün kutlu olsun. Mutluluklar dileriz. Doğum gününü kutlarız. Değil mi oğlum? Alkış yap.
Veracığım, güzel kızımız. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Ailenle, sevdiklerinle ve değer verdiklerinle çok güzel yıllar geçirirsin inşallah. Kendine çok iyi bak.
Doğum günün kutlu olsun Veracığım. İyi ki doğdun, mutlu yıllar. Senin için küçük bir pasta.
Veracığım doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ailenle çok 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 güzel yılların olsun inşallah. Daha çok küçüksün. Umarım çok güzel yılların olur. Seni çok seviyorum. Görüşürüz ablacığım.
Veracığım, ablacığım doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yaşların olsun.
Veracığım doğum günün kutlu olsun canım. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yılların olur inşallah. Bilgehan Aydın gibi baban olduğu için de çok şanslısın.
Tüm çocuklar için polis teşkilatı görevinin başında Vera Aydın, doğum günün kutlu olsun.
Vera doğum günün kutlu olsun.
Vera doğum günü kutlu olsun. Biz bütün çocukların sağlığı için görevimizin başındayız. Nice senelere iyi ki doğdun.
Vera, doğum günün kutlu olsun. Hırsızlık Büro sevgilerle.
Bütün çocuklarımız için görevimizin başındayız. Huzurlu büyüsünler, sağlıklı olsunlar. Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi'nden selam ve sevgilerle doğum günü kutlu olsun Vera.
Her zaman çocuklarımızın yanındayız. Nice yaşlara kadar.
Vera Aydın, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, seni çok seviyoruz. Nice mutlu senelere.
Veracığım, polis teşkilatını seviyormuşsun. Biz de seni seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun Vera Aydın.
İyi gün. Aleykümselam. Yarın günlerden ne?
Pazar.
Pazarın anlam ve önemi nedir?
Nedir?
Bir düşünün bakalım.
Aa, yarın Vera'nın doğum günü.
Evet.
Doğum günü kutlu olsun Vera.
İyi ki doğdun Vera.
İyi ki doğdun.
Vera doğum günün kutlu olsun. Biz tüm çocukların sağlığı için görevimizin başındayız. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar, nice mutlu senelere Vera.
Vera doğum günün kutlu olsun. Biz bütün çocuklar için ve onların sağlığını korumak için görevimizin başındayız.
Vera doğum günün kutlu olsun. Biz tüm çocuklar için görevdeyiz. Seni seviyoruz.
Vera doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Biz bütün çocuklar için görevimizin başındayız. Bir gün ziyaretimize bekliyoruz.
Veracığım doğum günü kutlu olsun. Biz bütün çocuklar için görevimizin başındayız. Yeter ki sizler sağlıklı büyüyün, huzurlu, mutlu yaşayın diye. Seni çok seviyoruz.
Vera doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, seni seviyoruz.
Vera doğum günün kutlu olsun. Biz bütün çocuklar için sizler sağlıklı ve huzurlu bir şekilde büyüyün diye her zaman çalışıyoruz.
Vera doğum günü kutlu olsun. Bütün çocuklar için görevimizin başındayız. Seni seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Vera. İyi ki varsın.
Vera doğum günün kutlu olsun. Nice yaşların olsun.
Polis teşkilatı olarak doğum gününü kutluyoruz. İyi ki doğdun Vera.
Vera'ya selamlar. Tüm çocuklar güvenle doğsun, büyüsünler diye görevimizin başındayız.
Doğum günün kutlu olsun Vera. Tüm polis teşkilatı olarak sen ve arkadaşların rahat büyüsün, rahat oynasın diye biz her zaman görevimizin başındayız.
Yeni yaşında sağlık, mutluluk, huzur, bütün güzellikler senin olsun. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara Vera.
Vera, doğum günün kutlu olsun.
Yunuslar ailesi olarak sana huzurlu, mutlu bir yaşam diliyoruz. Seni çok seviyoruz.
Vera, doğum günün kutlu olsun. Yunuslardan sevgilerle. Seni seviyoruz.
Vera, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Vera.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Bu yarın günün önemi ne yarın? Yarın ne var?
Yarın günlerden pazar.
Evet.
Yarın Vera'nın doğum günü var.
Evet.
Vera'nın doğum günü kutlu olsun. Doğum günü kutlu olsun Vera.
Gençler, sizlere vatanı emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Size Sakarya'yı, size Dumlupınar'ı, size Kahramanmaraş'ı, size Gaziantep'i, size Şanlıurfa'yı, size Çanakkale'yi, size Ege'yi, size Akdeniz'i, size Karadeniz'i, size Marmara'yı, size İstanbul'u, size Ankara'yı emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Size Cudi'yi, size Gabar'ı, size Tunceli'yi, Kuzuderesini, size Pülümür'ü, size Diyarbakır'ı, size Ağrı'yı, size Van'ı, size Hakkari'yi, size Yüksekova'yı, size Cizre'yi, size Şırnak'ı, size bu ülkenin namusunu emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Genç arkadaşlarım, biz size Filistin'i, biz size Arakan'ı, biz size dünyada zulüm neredeyse orayı, adaleti ve hakkaniyeti oraya nakşetmek için emanet edeceğiz. Hazır mısınız? Biz size son teknoloji silahlarla ezilmeye çalışılan insanlığı, yok edilmeye çalışılan vicdanları emanet edeceğiz. Biz size dünyanın en onurlu, en şerefli, belki de insanlığın son kalesi olan bir medeniyeti, Anadolu medeniyetini, bu milletin dinini, inancını, manevi değerlerini, ahlakını, faziletini, aile duygusunu, anne baba sevgisini ve vicdanımızı emanet edeceğiz. Hazır mısınız?
Şimdi aldık haberini. Göğüs göğüse mücadele ediyorlar ve 10 teröristi Ağrı'da etkisiz hale getirdiler. Bizim evlatlarımız. Annelerinin arkasında Ayetel Kürsi okudukları, eşlerinin evlerinden Allah'ım onların kınına zarar gelmesin diye dua ettikleri evlatlarımız.